Kelle koltuk turizm.
Vız vız vız. Ağrı vız vız vız.
Şimdi Ryanair Ryanair şey yapıyor kanka. Nitelikli yolcularını özel Ryanair'e bindiriyor. Ucuza ise parazitleri bindiriyor. Bak böcekleri. Bu arada biz
Böcek bir, böcek iki, böcek üç, böcek dört.
Viyana'da var ya fena fenalardayız Viyana'da.
A few moments later.
Antalya. Kardeşim ya acıkmış. Yemek yiyor.
Koy ama yani video.
Entel, entel Feridun.
Buraları kesmeyin.
Entel Feridun. Gidiyoruz. Ama kompartman tuttu lan.
Sehr geehrte Fahrgäste, aufgrund von Bauarbeiten im Bahnhof.
yirmi dört saat uyumama challenge Viyana'da. Anca gece uyuyacağız. yirmi dört yapıyor mu ya?
Yapar.
Ha? Bu gece on ikide uyusak.
Aslında yapmıyor.
Bu yapıyor yapıyor.
Yapmıyor gece.
Gece on ikiden beri uyumuyorsun.
Sen uyu. Sen uyudun ama.
iki saat uyudum. Yetmez ki.
Üç.
Aa geçti adam. Adam vallahi hızlı aradan. Yine kahvemizi aldık. Kanka dolandırılma ha. Evet. Hadi smile. Okay. Can, dolandırılma kanka yine. Kanka bu arada büyük almak isteyebilirsin yani. O harbiden büyük. Bak bu bir küçükmüş. Bence büyük al.
Bakayım.
Bak o büyük. Bu, bugün de ben dolandırıldım kanka bak.
Hı? Dolandırıldın mı?
Ha.
Niye?
iki yüz mil geldi galiba.
Kanka sorduk ya biz bunu.
Ha?
Biz bunu sorduk az önce.
Grandes'in small'u.
Ya sorduk da bana o kadar küçük gelmemiş şimdi alana kadar. Başladık yine. Siftah. Kanka sen de, sen de çıkar.
Siftah. Siftah senden, bereket Allah'tan.
Si- Siftah benden. Çikolata ekmek, McDonald's kahve. Ha?
Versene ben de vermedim.
Kanka çok iyi değil mi?
Süper. Kesinlikle.
Bunu nereden aldın?
Aa burada dur. Bunlar ne kadarmış?
Buradan mı? Şuradan mı?
Şunu şunu göre görelim ya onu da. Aa bak Mozart falan var.
Hmm.
Mozart şey Beethoven var mı?
Gel bakalım. Hadi gidelim. Hüseyin gel.
Evet. Atlar galiba böyle dinleniyor. Hepsinin ayağı böyle bir ayağı havada. İlginç. Kanka atlara bak, ayaklarına bak. Böyle tek tek dinlendiriyorlar ya bak.
Ne diyeyim?
Bak onu indirdi o. Acaba diğerini kaldıracak mı şimdi? Hepsinin sol arka ayağı şey kalkık. Euro dızcısı. Dur ha. bir euro dızcıları. Adamlar buraya cidden böyle para kutusu koymuş. Buraya da gazete koymuşlar. Hani güya gelip parayı atacaksın da gazeteyi alacaksın da.
Hüseyin de geliyor.
Ben de diyorum ki açık mı acaba?
Hüseyin de geliyor bunu kaldırıyor.
Bak burada da iki doksan.
Sonra da gazeteleri besliyor.
Yani ben bunu alıp gitsem iki doksanda atmasam kim kim ne yapabilir yani?
Abi saçlarım da çok
Kimse yok. İşte bunlar hep medeniyet kanka.
kabardı. Tabii oğlum.
Biz Türkler de nasıl dızlarız?
Sen nerede duracaksın?
Nasıl bir çakallık yaparız? Nasıl koyarız?
Bize mübah. Her yer mübah kardeşim.
Bir de şey güncel gazete. Hani ben eski sandım da bugünün gazetesi.
Bugünün gazetesi. Anlayabilsek belki okuyayım.
Babo gene yaptın yapacağını. Hep senin yüzünden.
Ne yaptım oğlum yine?
Beklettin bizi yukarıda. Bir de Özcan. Ben size abdest alın diyorum oğlum. Metro aşağıdaymış. Biz de yukarıdan metro bekliyoruz. Bu ne? Bu ne oğlum?
Şimdi dört kişiyle yukarı çıkıyoruz amına.
U sol diyor.
Sol diyor, sağ diyor. Eren.
Oğlum niye böyle oldu amına koyayım ya?
Bilmiyorum kanka. E, otele geldik ama. Yani lan kanka bu oda ya, bu ev değil bence yani. Burada karıncalar falan var arkadaşlar. Yataklar pis, toplanmamış. Bu da böyle bir anımızdı.
Oldu kanka ya. Sinirlendim mi?
Oo, şişmişim. Manzaramız da şu şekilde. Bir tık
Sikişeyim şehirde kalmak
evi bok götürüyor. Bok kokuyor. Ve caddenin ortasında olduğu için gürültülü biraz. Ama biz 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 neyiz?
Yani soyunurken beni çekme.
Parazit değil miyiz? Biz her yerde yaşarız kardeşim. Biz o İtalya'da yaşadıysak her yerde yani.
Her türlü. Her türlü.
Çağrı yaşamak istemiyor abi.
Çağrı ağlıyor şu an.
Para verdim ben buraya diye.
Çağrı diyor ki ben yirmi euroyu buraya mı verdim diyor şu an.
Çok sinirliyim kanka şu an.
Niye sinirlisin?
Çağrı bir yemek yesin de kendine gelsin. Evet şu an hostel mi diyeyim, Airbnb mi diyeyim, çöplük mü diyeyim, ne diyeyim kanka?
Kanka bence bir kötü bir çöplükten ibaret.
Sesli konuş.
Çöplük.
Airbnb'de adam, adamı şikayet ettim.
Leş gibi kokan bir yer.
Adam hemen yazdı, elemanını yolladı, temizleteceklermiş falan. Şimdi biz de çaktırmadan odayı terk ettik.
Lan.
Artık o odada ne döndüyse yani inanılmaz kirli. Yani nefes bile alınmıyordu. Şimdi çıktık, biraz şehri dolaşacağız.
Bir an var ya. Kolyemi kaybettim zannettim orada.
Yani orada bir şeyini bıraktım mı unut, artık o sana ait değil yani.
Büyük bir üzüntüye girdim. Aynen.
Hiç güven olmaz böyle Airbnb evlerine.
Neyse ki
Şimdi yine şehre doğru yürüyoruz. Bir iki üç kilometre yürüyeceğiz. Ondan sonra bakalım, birkaç yer duyduk. Gidebilirsek onlara gideceğiz.
Kanka sırf var ya ge- gece geçirmelik yer yapmışlar.
Ya on, on mu? on bir euroya bu kadar oluyormuş. Yani temizlikçi bile yokmuş.
Sallamıyorum.
Bilmiyorum yani. İlk defa böyle bir şeye denk geldik.
Sallamıyorlardan ötürü de. Bayağı yani. Nasıl yatacağız bilmiyoruz.
Hani yataklar da kirli. Tamam hani yatağı temizlemezsin ama yerler de kirli. Yani ben ilk defa Avrupa'da karınca gördüm şu an burada.
<laughs> Evet, evin içinde karınca yuva yapmış, yol yapmış.
Viyana'da bile, Viyana'da karınca. En son yani karıncayı da hani Türkiye'deki evimde de yıllar önce gördüm. Artık evlerde karınca yok. Kolay kolay. Neyse hadi bakalım.
Tam karşıya geçiyoruz.
Orada sigara almaya çalışıyorlar. Hoş. Bir de Mustang geldi şu an.
Aga ne oluyor aga Aga, aga.
Parası yenmesin de.
Musa.
Wien Museum Musa diyor.
Evet. Musa Müzesi.
Bu önümüzdeki bina ne peki?
Bu güzellik nedir peki? Style.
Bedava yemek ararken biz. Coca-Cola köyü. Bu Özcan'la Çağrı bir araya gelince abi
Koyma.
Ne çağrısı oğlum?
Benimle alakası yok. Tamamen bu çocuk.
Benimle alakası yok oğlum.
bütün ne antik kuntik şanssızlıklar varsa bizi buluyor.
Kardeşim nereye gidersen git lanet seni buluyor amına koyayım.
Oğlum ne neyse.
Lanet, lanetlisin, size büyü yapılmış. Arkada bir, iki, üç, dört tane bedava kola otomatı var. Ben gidince kapanıyor.
Oğlum. Bunu koyma.
Ayrıyeten
Ama
Ben gidince kapanıyor.
tuttuğumuz oteli temizlememişler.
ben gitmedim ki. Lan ben gitmedim.
Tuttuğumuz otel pis.
Oteli ben tutmadım. Kolaya ben gitmedim. Benimle ne alakası var?
Ama sen, yo sen ortamdasın. O yüzden oluyor.
Ya siktir git.
Sen bu havayı soluduğun için kardeşim bunlar başımıza geliyor.
Aha.
Dans etmeye gidiyoruz. on saniye ettim. on. Müzik durdu. Bitti konser. Evet kanka, nereye geldik? Bu Viyana'nın müzesi mi? The Kiss'in olduğu yer.
Herhalde kanka şeyini bilmiyorum. Evet, National Bibliothek. National Museum Wien.
Girebiliyor muyuz?
Zannetmiyorum.
<coughs> Kapalı galiba bugün. No thank you.
Kanka.
At nalı satıyorlar.
yirmi dakikası ne kadarmış biliyor musun?
Tanesi beş euro. Ne kadarmış?
elli beş euro.
Güzel para kanka.
Bayağı iyi para. kırk dakikası da doksan beş euro.
Peki hepimizin toplam elli beş euroya burada bir gün tatil yapması?
elli beş euro tatil yapması.
He?
Evet. Hepimizin en fazla elli beş euro gitmiştir yani.
Harbi bu arada elli beş euro. Bilet, bilet git gel yedi euro. onar euro.
Sonra onu ayırıyor desek neydi?
Seven euro sarma ya. Bu arada yağmur başladı.
Bence otuz falan ya. otuz beş euro falan.
Kafa sallıyor.
Kaşıyor kaşıyor.
Onaylıyor.
At da bizimle aynı fikirde arkadaşlar.
At. Sana
Şikayet ettikten sonra odanın yeni hali. Kardeşim beğendin mi? Her şey senin için yaptılar. Bak karıncaları süpürmüşler ne güzel.
Kardeş temiz. Temiz gibi duruyor kanka.
Kokla bakayım, ağzını sür <laughs> oraya.
Siktir lan.
Kafanı koy bakayım.
Siktir.
Karıncalar yok. Toz yok. Şöyle. Camlar açık. Ama hafif bir rutubet kokusu var ya, değil mi kanka?
Ah. Evet.
Yani ölüyor şu an. Ölmekle meşguller.
Böyle anlatayım.
Böyle giyerken anlat kanka.
Oğlum içliğimi göstermem abi.
Bu para nereden geldi?
Bu para nereden geldi biliyor musun? Biz Viyana'da iftar yapabilmek için bir cami araştırdık sonra.
Cami iftara gittik.
İftara gittikten sonra da orada birkaç abiyle tanıştık. Onlar da iftardan sonra fitre niyetine bize yirmi beşer euro harçlık verdiler.
Hacı Hoca.
Gene aynen tertemiz.
yirmi beşer euro. Güzel para. Bu da seninle benim hakkım.
Mis gibi.
Onu tut oradan ikiye bölüyoruz.
Aynen.
Oradan elli, yirmi beş yirmi beş.
Aslında bugünü biz revize ettik yani tekrardan bir
Yani şu an bedavaya tatil yaptık.
aynen bedavaya tatil yaptık.
Bereket versin.
Allah bereket versin. Gene cami kazandı.
Yok öyle. Evet, yine adını bilmediğimiz bir saray mıdır?
Saray Belvedere.
Köşk müdür? Saray ne? Selvedere mi? Belvedere miydi?
Belvedere pardon.
Belvedere Sarayı. Burası giriş. Hadi girelim bakalım.
Evet.
Bu da Özcan. Dur bakayım.
Ben
Poz ver. Çektim. Geç. Şöyle bir girelim. Yine parazit gözlüklerimizi taktık.
ben ne gülmeye aşağı düşecek. Her zaman gibi diyorum.
Pezevenk parazit.
Pezevenkliği tercih ediyorum.
Şimdi saraya geldik. Şimdi
En çok kazanan o. <laughs> Pezevenkliği tercih ediyorum diyorum.
ne?
En çok kazanan o dünyada.
Adam mühendisliği bırakıp pezevenklik olacak. O derece yani. Gözlük o derece işte.
Karakter olarak böyle.
Şöyle şimdi bir selfie alayım bakın. Nasıl? Şöyle saray.
Bence güzel çıkıyor ya. Çek.
Yani düşünün bu R R T'nin sarayı.
Bayağı güzel gözüküyor.
<laughs> Ban yiyeceğiz şimdi YouTube'dan.
Aynen.
O kelimeyi kullanmıyorum.
Ama oradaki de şey koşulları aga bunlar ne lan böyle?
Evet Özcan.
Efendim.
Bu gezi de bitti. Ne diyorsun?
Gezi karlı bir geziydi yani onun dışında.
Bir tık belki.
Aynen.
Bir tık belki.
Diğer türlü hani şey olarak böyle daha İtalya kadar güzel değildi bence.
Bir tık belki.
Ekonomik olarak güzeldi.
Ekonomik Viyana.
Emirhan bir gece şeyde evet pahalı.
Pahalı olduğunu da düşünürsek buranın.
Hostelde de kaldığımızı düşünüyoruz. Uykumuzda aldık.
Hostel değil, evde evde.
Oğlum şey değil miydi? Airbnb.
Ev, ev oluyor işte, hostel olmuyor.
Hostel tarzı geldi bana. Neyse işte.
Hadi biniyoruz biz.
Sonra da
Buyurun.